Hiç bu garip, neredeyse manyetik kuvvetin sizi iki yöne çektiğini hissettiniz mi? Bir yandan yukarıda yükselme, anlamlı bir şey başarma, nihayet var olabileceğinizi bildiğiniz kişi olma dürtüsünü hissedersiniz. Ama sonra başka bir güç, bu sessiz direniş, neredeyse içinizdeki bir şey gibi sizi geride tutuyor ve ilerlemenizi engelliyor. Bu, nedenini tam olarak açıklayamayacağınız bir duygu ama kendinizi sıkışmış buluyorsunuz. O ilk adımı atamıyor. Psikoloji alanındaki en derin düşünürlerden biri olan Carl Jung, bu iç savaşı gölge olarak adlandırdı. Bunu kendimizin gizli kısmı, kabul etmeyi sevmediğimiz, korkularımızın, güvensizliklerimizin ve bastırılmış duygularımızın yaşadığı kısım olarak tanımladı. Dünyaya gösterdiğimiz kısım değil, aslında genellikle umutsuzca gizli tutmaya çalıştığımız kısım. Ama işte bu gölge gözden uzak kalmıyor, eylemlerimizi fark etmediğimiz şekilde şekillendirir. Yansıtmak için bir dakikanızı ayırın, hiç büyük bir rüya, iddialı bir hedefiniz oldu mu? Ancak harekete geçme zamanı geldiğinde bir şey sizi geride tuttu mu? Belki bir motivasyon patlaması hissettin ama sonra dondun. Bir zamanlar ulaşılamadığınız fikirler, içteki gölge bu. Tembellik değil, daha derin bir şey, bilinçsiz bir şey. Ya başarısız olursam, ya yeterince iyi değilsem başkaları ne düşünecek? Bu korkular gizli olsa da bizi ilerlememizi engelleyecek kadar güçlüdür. Direnç yaratırlar. Bizi istememeyi ama asla yapmadığımız bir tür zihinsel atalet yaratırlar. Ve gerçek şu ki bu birçoğumuzun yapıştığımızdır. Biz düşünüyoruz, biz düşünürüz. Easier to stay comfortable where we are, even if that comfort is holding us back. So, we procrastinate, we delay, we rationalize, we dream, but we never do. So how do we break this cycle? Jung's answer was simple yet profound: we must integrate the shadow. This doesn't mean fighting it or ignoring it. It means acknowledging it, understanding it, and using its energy to propel us forward. Once we face our own fears and doubts, they lose their power. Instead of sabotaging us, bizi yönlendiren yakıt haline geliyorlar. Anlaşılacak ve kucaklanacak bir şey. Ve bunu yaptığınızda sonunda o ilk adımı atma, ataletin ötesine geçme ve hayallerinizi harekete geçirme gücü bulacaksınız. Hiç kendinizi aşırı düşünme döngüsünde sıkışmış buldunuz mu? Ne istediğinizi biliyorsunuz. Ancak her ilerlemeye çalıştığınızda zihniniz sonsuz çevrelerde dönüyor, olası her sonucu analiz ediyor, her kararı sorguluyor. Sanki ne kadar çok düşünüyorsanız o kadar az hareket edersiniz. Doğru yapmanın baskısı sizi felç eder ve sonunda hayal kırıklığı ve durgunluk duygusundan başka bir şey bırakmazsınız. Alman filozof Arthur Schopenhauer, bu zihinsel felçin insan durumunun temel bir parçası olduğunu savundu. Schopenhauer'e göre ebedi bir arzu döngüsüne yakalandık.
Bir şey istiyoruz. Bakım, sevgi, güvenlik, mutluluk. Ama yaklaşır yaklaşmaz duygu kayıyor ve kendimizi başka bir şey istediklerini buluyoruz. Bu sürekli çabalar, bu hiç bitmeyen kovalamaca, huzursuz bir zihin yaratır. Schopenhauer'a göre insan durumu, ebedi bir arzu döngüsüne yakalandığımızdır. Bir şey istiyoruz. Bakım, sevgi, güvenlik, mutluluk. Ama yaklaşır yaklaşmaz duygu kayıyor ve kendimizi başka bir şey istediklerini buluyoruz. Bu sürekli çabalar, bu hiç bitmeyen kovalamaca huzursuz bir zihin yaratır. Her zaman düşünüyoruz, her zaman bir sonraki büyük şeyi hayal ediyoruz. Ancak bu düşünceleri gerçeğe dönüştürmek için asla harekete geçmeyin. Schopenhauer'ın bizi sıkıştığına inandığı bu sonsuz arzu ve memnuniyetsizlik döngüsü. Ne kadar çok istersek o kadar çok düşünüyoruz ve kendi düşüncelerimizle o kadar felç oluruz. Tüm olasılıkları, tüm riskleri, başarısız olabileceğimiz tüm yolları hayal ediyoruz ve bu süreçte basit gerçeği özlüyoruz. Overthinking ilerlemeye yol açmıyor. Sadece eylemsizliğe yol açar. Bir düşünün bir aşırı düşünme döngüsüne yakalandığınızda ilerlemezsiniz. Sadece tekerleklerini döndürüyorsun. Yanlış seçim yapma korkusu, mükemmel olmama sizi herhangi bir seçim yapmanızı engeller. Ancak gerçek atılım, kesinlik ihtiyacını bıraktığınızda ve bu eylemin kusurlu olsa bile sizi her zaman sonsuz tefekkürden daha da ileriye taşıyacağı zaman olur. Schopenhauer'in felsefesi, kusursuz olmasalar bile karar verme rahatsızlığını benimsemeye teşvik ediyor. Eylem mükemmellik gerektirmez. Sadece hareket gerektirir. Kendimizi ne kadar çok hareket ettirirsek, aşırı düşünme döngüsünden o kadar fazla kırılırız. Anahtar, ne kadar planladığımız veya analiz ettiğimiz önemli değil. Asla mutlak kesinliğe sahip olmayacağımız. Hayat bu şekilde çalışmaz. Dağınık, öngörülemez ve genellikle tamamen hazır olmadan önce risk almamızı gerektirir. Peki bu zihinsel tuzaktan nasıl kaçarız? Cevap basit, küçük olsa bile ilk adımı atın. Mükemmel anın harekete geçmesini beklemeyi bırak çünkü mevcut değil. Kesinlik ihtiyacını bıraktığınız anda ilerlemenin gücünün kilidini açarsınız. Düşünceden eyleme geçiyorsunuz ve gerçek değişim burada başlıyor. Sık sık motivasyonun başarının anahtarı olduğunu duyarız. Bize ilham hissetmemiz gerektiği, her şeyin hizalandığı mükemmel anı beklememiz gerektiği söylendi. Peki ya size motivasyonun abartıldığını söylersem, ya ertelemeyi aşmanın ve hedeflerinize ulaşmanın gerçek sırrı bir enerji dalgalanması değilse, küçük, tutarlı eylemlerin sessiz gücü değilse? James Clear, Çığır Açan Atomik Alışkanlıklar kitabında kalıcı değişimin anahtarının dramatik ilham anlarında veya ani bir irade patlamasında olmadığını, sistemlerde yatmaktadır. Zamanla olağanüstü sonuçlara dönüşen küçük, günlük alışkanlıklar.
Sorun şu ki birçok hırslı insan ilerlemeyi görmek için büyük sıçramalar yapmaları gerektiğini düşünüyor. Başlamak için mükemmel zaman, mükemmel bir fikir, mükemmel enerji patlamasını beklerler. Ancak başarı patlamalar üzerine inşa edilmez, sistemler üzerine inşa edilmiştir. Bir düşünün forma girmek istiyorsanız, titiz bir egzersiz rutini başlatmak için mükemmel bir zaman beklemek sadece sizi sıkışır. Kendinizi doğru zihinsel alanda olmanız gerektiğine veya bunun gerçekleşmesi için süslü bir spor salonu üyeliğine ihtiyacınız olduğuna ikna edebilirsiniz. Ama gerçek şu ki, kalıcı bir değişiklik yaratan küçük, tutarlı alışkanlıklar sabah uzanıyor, 10 dakikalık yürüyüşler, sağlıklı yemekler, zamanla büyük sonuçlara katkıda bulunan bu önemsiz görünüşte bu önemsiz eylemler. Clear'ın merkezi fikri, alışkanlıkların işe yaramamasıdır. Çünkü kendimizi güvenmeye zorlarız. Olur. Ama gerçek şu ki, kalıcı bir değişiklik yaratan küçük, tutarlı alışkanlıklar sabah uzanıyor, 10 dakikalık yürüyüşler, sağlıklı yemekler, zamanla büyük sonuçlara katkıda bulunan bu önemsiz görünüşte, bu önemsiz eylemler. Clear'ın merkezi fikri, alışkanlıkların işe yaramadığıdır. Çünkü kendimizi motivasyona güvenmeye zorlarız. Bunun yerine istenen davranışı kolaylaştıran bir sistem tasarlamamız gerekiyor. Bir kitap yazmak istiyorsanız, grev yapmak için ilham beklemeyin. Bunun yerine günde sadece 500 kelime yazmayı taahhüt edin. Bunu hissetmediğiniz veya sözleriniz mükemmel değilseniz önemli değil. Her gün 500 kelime yazma sistemi ivme kazandırır ve yakında yazı zahmetsiz hale gelir. Sır, ara sıra motivasyon patlamaları değil, sistemde. İlk adım basit harekete geçmek için motivasyona güvenmeyi bırakın. Başarıyı kaçınılmaz hale getiren sistemler oluşturun. Büyük hedeflerinizi küçük, yönetilebilir eylemlere ayırın. Bir iş kurmak ister misiniz? Araştırma veya planlamaya günde sadece 15 dakika ayırarak başlayın. Yeni bir beceri öğrenmek ister misiniz? Günde 20 dakika pratik yapın. İlk başta küçük hissedebilir, ancak bu eylemlerin bileşik etkisi ivme yaratacaktır ve zamanla tutkunuz somut sonuçlara dönüşecektir. Hepimiz başarı hayal ediyoruz. İstediğimiz hayatı görselleştiriyoruz. Servet, özgürlük, tanınma. Tek başına rüya görmek yeterli değil. Muhtemelen eğer hayal edebiliyorsanız, başarabilirsin dediğini duydunuz. Peki ya size tek başına arzunun sadece başlangıç noktası olduğunu söylersem? Açık bir plan ve hareket etme isteği olmadan hayalleriniz tam olarak kalacaktır Dreams. Düşün ve Büyümek Rich yazarı Napoleon Hill, yıllarca tarihin en başarılı insanlarından bazılarını inceleyerek geçirdi. Keşfettiği şey, arzuyu gerçeğe dönüştürmek için özel bir formül olması, ancak bu arzulu düşünmeyle ilgili değil. Bu, yanan, takıntılı bir arzu yaratmak ve daha sonra bu arzuyu organize, kasıtlı eyleme dönüştürmekle ilgilidir. Hill'in başarıya yaklaşımı basit bir şeye dayanıyordu: düşünceler güçlüdür. Ancak onları gerçek bir şeye dönüştüren eylemler. Kendinizi büyük hayal ederken ama istemek ve yapmak arasındaki boşluğa sıkışmış bulduysanız, Hill'in içgörüleri eve vuracaktır.
Sadece zenginlik veya başarı hakkında düşünmenin onları hayatınıza getirmeyeceğine inanıyordu. Düşünmelisiniz ama aynı zamanda hareket etmelisiniz. Sadece herhangi bir eylem değil, odaklanmış, kasıtlı ve tutarlı bir eylem. Çoğu insan başarısız. Bir işaret beklerler, doğru anı beklerler ve sonunda hiçbir şey yapmazlar. Hill, planlarınız ne kadar kusurlu olursa olsun, şimdi hareket etmelisin. Anahtar başlamaktır. Bunu düşünün, ne sıklıkla rüya döngüsüne yakalanıyorsunuz ama asla bu hayalleri somut adımlara çevirmiyorsunuz. İster her zaman istediğiniz işe başlıyor, ister düşündüğünüz kitabı yazıyor olsun. Her zaman arzu ve eylem arasında bir boşluk vardır. Hill'in buna çözümü kesin bir plan oluşturmak ve hemen başlamaktı. Başarılı olanlar ile eylem yapmayanlar arasındaki fark, özellikle her şey çözülmediğinizde bile ilk adımı atma cesareti. Peki hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için Hill'in formülünü nasıl kullanabilirsiniz? İlk olarak yanma arzunuzu tanımlayın, gerçekten ne istiyorsunuz? Sonra bir plan oluşturun. Bir yol haritası, ancak kusurlu olsa da. Ve bu plana sahip olduğunuzda ne olursa olsun harekete geçmeye başlayın. Her şeyin çözülmediğinde hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için Hill'in formülünü nasıl kullanabilirsiniz? İlk olarak yanma arzunuzu tanımlayın, gerçekten ne istiyorsunuz? Ardından kusurlu olsa da bir plan, bir yol haritası oluşturun. Bu plana sahip olduğunuzda ne kadar küçük olursa olsun harekete geçmeye başlayın. Attığınız her adım sizi hedefinize yaklaştıracaktır. Tek başına arzu yeterli değildir. Bir plana ve üzerinde hareket etmek için disipline ihtiyacınız var. Hill'in mesajı açık: düşünme önemlidir. Ancak oyunculuk her şeydir. Bize rahatlık aramamızı, acıdan kaçınmamızı ve en az direniş yolunu seçmemizi söyleyen bir dünyada yaşıyoruz. Hayatı kolaylaştırmanın yolları için kısa yol arama döngüsüne yakalanmak kolaydır. Peki ya size gerçek büyümenin anahtarının rahatlık aramak değil, rahatsızlığı kucaklamakta olduğunu söylersem? Tam potansiyelinizin kilidini açmanın yolu en zor zorluklarla yüzleşmek, kendinizi sınırlarınızın ötesine itmek ve başkalarının vazgeçmeyi seçtiği yerlerde gelişmekse ne olur? Dünyanın en acımasız bireylerinden biri olan David Goggins, insan dayanıklılığının sınırlarına meydan okuyarak adını verdi. İnanılmaz güç ve zihinsel esneklik özellikleriyle tanınan Goggins, gürültüyü kesen bir mesajı var: başarı motivasyonla ilgili değil, disiplinle ilgili. Goggins, grev yapmak için motivasyon bekleyerek olduğu kişi olmadı. Mükemmel bir gün veya mükemmel koşullar beklemedi. Bunun yerine rahatsızlığı benimseyen bir zihniyet geliştirdi. Büyümenin bedenlerimiz ve zihinlerimiz durmamız için çığlık attığında bile ilerlemeye devam ettiğimizde Kendimizi en zor anlarda zorladığımızda gerçekleştiğini anladı. Goggins buna emmeyi kucaklamak, mücadelede güç bulma, acıyı iktidara dönüştürme yeteneği diyor. Gerçek şu ki, sık sık zihinlerimizin rahatsızlıktan kaçınmanın mutluluğa veya başarıya yol açacağını düşünmeye bırakıyoruz. Kendimizi ilerlemenin anahtarının kolay, ağrısız bir yol olduğuna ikna ediyoruz. Ancak gerçek şu ki, rahatsızlıktan geçmeyi seçtiğinizde başarı ve büyüme anlarda inşa edilmiştir. Goggins'in felsefesi basittir: olağanüstü bir şey elde etmek istiyorsanız zorlaşmalısınız. Kendi hayatınızı düşünün. Zor görevlerden ne sıklıkla kaçınıyorsunuz? Kaç kez kendinizi kolay çıkış yolu almak için bir neden ararken buluyorsunuz? Senaryoyu çevirmeye karar verirseniz ne olur? Diğer rahatsızlığı kucakladıysanız, meydan okumayı memnuniyetle karşıladıysanız ve ne kadar zor olursa olsun acımasız olmayı seçtiyseniz. Gerçek şu ki, gerçek ilerleme bir rahatlık yerinden gelmez. Her gün ortaya çıkmaktan, imkansız hissettiğinde bile kendinizi itmekten gelir. Bu zihniyeti kucakladığınızda, acıyı ve rahatsızlığı aşmayı öğrendiğinizde, asla mümkün olduğunu düşündüğünüz bir güç ve esneklik seviyesinin kilidini açarsınız. Peki, ne seçeceksin? Konfor aramaya devam edecek misiniz yoksa zorlaşmayı mı seçtiniz? Büyüklüğe giden yol kolaylıkla döşenmez. Mücadeleyi kucaklayarak, her bir parçanız bırakmak istediğinizde bile savaşmaya devam ederek inşa edilmiştir. Tek soru bu: meydan okumaya kafa kafaya yüzleşmeye hazır mısınız? Sarmadan önce senden haber almak isterim. Bugün tartıştığımız hangi konsept sizinle en çok yankı buldu? Jung'un gölge mi yoksa Goggins'in amansız felsefesini entegre etme fikri miydi? Aşağıya bir yorum bırakın. Düşüncelerinizi duymak isterim. Bu meydan okumaya kafa kafaya yüzleşmeye hazır mısınız? Sarmadan önce senden haber almak isterim. Bugün tartıştığımız hangi konsept sizinle en çok yankı buldu? Jung'un gölge mi yoksa Goggins'in amansız felsefesini entegre etme fikri miydi? Aşağıya bir yorum bırakın. Düşüncelerinizi duymak isterim. Bu videodan hoşlandıysanız ve tanıdığınız birine yardımcı olabileceğini düşünüyorsanız paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala henüz abone olmadıysanız devam edin ve bu abone düğmesine basın ve bildirimleri açın. Böylece düşünme ve hareket etme şeklinizi dönüştürebilecek herhangi bir içeriği kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.